Ve videomuza başlayalım. Şu anda Kerem Orgun TV'den dinliyorsunuz beni. Agar.io oynuyorum. Gördüğünüz gibi Agar.io bilmeyen varsa zaten gerizekalı ne gidiyor, pisliktir, şerefsizdir. O döverim ben, evine gelir ağzını kırarım. Agar.io bilmiyorsa. Vallahi bazı oyunların bilmesi lazım ya. En ünlü oyun. Dünyada Minecraft'tan sonra. Oha o hileyi biliyor mu? Oha o hileyi ben yapamıyorum. Onlar nasıl yapıyor lan? O hileyi biliyorum. Hacker. O hileyi biliyorum. Duvara yem atıyor. Ondan sonra o yani büyüdüğünde iki katı oluyor. Salak herif. Yani yemlerin değeri iki kat oluyor mesela. Yem bir 20 büyüklüğünde ya.
Bak.
20 tane falan alıyor.
Bana verir misin?
Atıyor. Yerken 40 yem olarak yiyor.
Ben de camdan bakacağım. Başka kimse yok.
Hastayım. Bugün biraz. Şu an 72. sıradayım.
Ben de diğer taraftan bakacağım.
Archie go! Archie go! Where how you die?
Oo. Neler mi görünüyor gökyüzü? Evet.
Where how you die?
Hocam bile görebiliyorum
Karşıda bir
Away.
yani. Dünyayı bile görebiliyorum.
Ya he he.
Vay canına.
Dünyayı mı görüyorsun? Ya he he. Ya he he.
Vay.
Yavşağım. Yavşağım. Ya he he. Yavşak yavşak yavşak.
Vay canına. Zeynep'in eski okulunu bile görebiliyorum. Nasıl görüyorsun?
Salak.
Göremiyorsun canım.
Böyle bir şey. Aa, bir çocuk marketten çıkmış. Market değil, bakkal, ben de gördüm.
Olur.
Market.
Şu olabilir.
Bakkal ne fark eder ki? İkisi de aynı şey ki.
Ya olur ya, beni alamazlar ya.
Biraz çıkar mısın? Ne fark eder ki? İkisi de aynı şey gibi.
Biraz çıkar mısın?
Düşerim, düşerim.
Biraz kayar mısın diyorum.
Oh. Bu kadar kayabiliyorum. Düşerim. Bak buraya gel, burada daha çok yer var. Bak buradan tutunuyorsun en azından.
Oraya nasıl kaydım? Çekim gücü var ya. Adamın çekim gücüne bağlıyoruz.
Kim tek yaptı, ben değil.
Ben de değil.
Ya evet.
Ağzınıza burnunuza sıçacağım.
Gelmeyecek mi?
Yeter artık, 4 dakika oldu. Şu anda ikileyebiliyorum.
Aa, ne oldu?
Küçük bir tane yapma hıyartolar.
Vay! Ben o kadar mı çıkabiliyorsun?
Belki bir ayağımla kaçırdı.
Ben bu kadar. Ben böyle çıkmak istiyorum.
Yetişebilirim size, yetişebilirim size.
Bir üstünde.
Daha iyinize yetişebilirim. Demiştim. Ağzınıza burnunuza sıçacağım.
Ye ye. Yemezsen yoksa tutar balıkçı. Yes.
Balıkçı Hasan seni yesin. Yemekse akşam nasıl doyar? Şu an videomun çekiyorum, inşallah güzel bir video olur. Agar.io'nun müthiş sırlarını aktarıyorum size. Sadece düşmandan kaçın. Onun dışında hiçbir sırrı yok.
<laughs>
Sadece hacker yaparsınız, o ayrı.
Ne?
Ya Ömer sus lan hıyarto. Döveceğim ağzını burnunu kırıp.
Babaanne. Kerem abim beni ağzımı burnumu kıracakmış.
Evet, eve gidince.
Eve gidince.
Evet, eve gidince babaanne bize evime gelmeyeceğine göre.
Çekip oldu. İnecek misin? Evet babaanneme gideceğim. Tamam, dikkat et. Şaka değil.
Ya.
Ha, bilmiyorduk. Ya şaka.
Ya bakıyorum. Ya bak.
Şu anda yani size konuşmak istiyorum ama ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani
O yüzüğü ben aldım.
şu an 12.
Baba.
seviyeyim. 20 ile başlıyorum. İki katıyla daha başlarsam artık
O parmağı takılmaz ki. Biliyorum herhalde. Sadece söyledim. O yüzük sana büyük geliyor değil mi?
şu an
Ay evet. Seni keseceğim. Böyle. Şu arkadaki şu saçmalık. 1, 2, 3, başla. Demene gerek yok. Ben görüyorum. Alıyorum. Sanki ben alacağım demiyorum.
120, ay ne 195'i.
Sen her şeyi alın şunu. Yüzü aldım, yüzü aldım, yüzü aldım diyorsun sen de her zaman.
Şu an 21. sıradayım.
Yüzükleri mi çalmaya çalışıyorsun?
Dikkat ve şu küçüklere gıcığım.
Sadece o kadar çalabilirim ben. Ardından çocuk çalmayı. Bu kadar. Ben her şeyi çalıyorum.
Şu birkaç küçük yiyebilirsem. Aa, küçükler kalı kalıma geliyorsunuz sonra
Ama müzik de çalabilirim.
da ölüyorlar.
Böyle kuş sesi gibi ya da davul sesi gibi.
Ben yiyemiyorum. Ona gıcık oluyorum işte. Limaymış. Salak herif. Minecraft agar.io oyununu izlediniz mi bilmiyorum.
Aga.
Minecraft'taki Steve bilgisayarın başına geçiyor ve oturuyor. Giriyor sonra name bölümüne Steve yazıyor. Nasıl giriyor? Her şey kare yemeye başlıyor. Küçük küçük kareleri yiyor. Sırayla yiyor, yiyor, yiyor. En son bayağı bir yedikten sonra uçta şey var.
Ay ödüm koptu.
Creeper şeyli adını söyle, Creeper'lı.
1, 3, 5, nasıl?
Creeper'lı şey.
Biliyorum.
Creeper'lı agar şey var.
Anneannem bana başka bir doğum günü almış.
Onu yemeye çalışıyor. Şu yeşil top olsun o.
Lollipop'u da
Hem Creeper da yeşil sonra geliyor.
1, 2, 3, başla.
Patlıyor. Dünya birincisi olmuşken
Çok komik.
patlıyor, geberip gidiyor.
Ben de zıplayacağım.
Parçalara ayrılıyor.
Buraya koyayım, sen bakarsın zıplayacağım.
O ki ben. Bir yerinize bir şey gelecek. O şu yeşil işte.
Ben bebeğimi alıp biraz çekilebilir misin?
O Creeper.
Zıplayacağım ben.
Agar.io'dan bıktınız mı?
Telefonu da al.
O zaman agar oynamayın.
Bir.
Vay, oh yeah. İşte bu müthiş bir şey. Agar.io oynuyorum. Aslında agar kadar iyi bir oyun yok burada. İnternet sonuçta.
Zıpladım.
Bu interneti seviyorum dostlar. Hepsine koyabiliyoruz.
Z.
Bir videom var. İkinci videomu koyuyorum. Oha, adam bir geliyor. Bir gidiyor. Dev gibi olunca durduruyor.
Biraz çekileyim öyle bak.
Aniden ortaya çıkıyor ve
Ben bebeğimin
Ömer iftira.
atmana da gerek yok.
Ömer
Bana verirsen yeter. Ömer yazmadı.
Oraları düzelttim ya. Hem de ben. Şimdi orayı bırakayım mı?
Her şeye bakma ya sen. O yastığı ne? O yastığı şurada. Bir bakayım demir o demir.
Yeter artık herkes neden
Öf.
baby
Kafayı koyuyorsun, kendim bozdum.
yeter artık sus. Bu hayat çok zor malum.
Bakın benim başörtüm var.